Bence alan AK Parti almasını çok istiyoruz. Terörü ortadan kaldırmasını istiyoruz. O gün yine şehitlerimiz geldi. Polis, hakim, yazık günah değil mi bu şehitler geliyor? CHP diğerlerini istemiyoruz. Buna vatan hainidir, bayrak hainidir, devlet hainidir. Bunlar vatanı vermeye çalışıyorlar. Biz istemiyoruz CHP partisini. AK Parti başa gelmesini istiyoruz. Ama eğer CHP başa geldiği zaman Suriye gibi olacak, savaş çıkacak, savaş kapıda. Ben bunun şeyini de veriyorum size. Gerçekten yabancı ülke bile bizi kabul etmeyecek. Etmeyecek. Yedi parti bir olup bayrağımızı, vatanımızı vermeye çalışıyorlar. Benim korkum yok, açık konuşuyorum. Biz bu dünyada namusumuz için, şerefimiz için, vatanımız, bayrağımız için ayaktayız. Ama bize hainlere yer yok burada. FETÖ, PKK, YPG hepsi bir. Biz AK Parti'yi istiyoruz ama CHP'yi istemiyoruz. İstemiyoruz. Bizim namusumuzla, şerefimizle yaşamak istiyoruz. Ama durmadan yine şehit gelmeye devam edecek. Ben buradan büyük devletimize sesleniyoruz. Eğer bize savaş açanı, bayrağımıza, vatanımıza, milletimize savaş açanı hepsini ipe asılmanı istiyoruz. Vatan haini istemiyoruz biz burada.